Evet Dümbük, bugün sizlerle birlikte e, arkadaşlar Dümbük'ü dövüştüreceğim ve karşınızda bir, iki, üç, dört, beş beş tane seçenek var. Dümbük bunları görmeden seçecek ve ona yani çıkan şeylerle savaşacak ve arkadaşlar burada canavarlar var.
Evet, şu,
Yani kimle savaşacak onunla karar vereceğiz. Hadi Dümbük başla.
şu ucundan bakayım.
Şimdi e, Dümbük.
Ee, ya
Şimdi kılıçlarla bir mi, iki mi, üç mü, dört mü, beş mi?
ben iki diyorum.
Tamam. Şimdi sırada zırhlar var. bir mi, iki mi, üç mü, dört mü, beş mi Dümbük?
Ee, zor. Tam ben bir diyorum ya. Bir bir. Tam bir.
Tamam. Şimdi e, savaşan kişi var. bir mi, iki mi, üç mü, dört mü, beş mi?
Beş desem mi? Üç. Bilmiyorum. Hadi bir olsun. Bir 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 bir.
Evet arkadaşlar, şimdi Dümbük'e bunları vereceğim ve savaşacağım. Ringi, ringde görüşürüz. Hadi. Evet arkadaşlar, Dümbük'ü giydirdik ve Dümbük'ü ringe davet ediyorum. Dümbük gel buraya.
John Cena.
Ringe.
Tut tut tut.
Hadi Dümbük. Hazır mısın?
Rakibim ya saplayacağım ona hadi.
R- rakibin vardın.
Ana.
üç iki bir <laughs> koydum. Dümbük saldır.
Dur, dur.
Saldır Dümbük.
Koy.
Aa Dümbük.